Nasıl düşük geliyor? Bakalım. Bunlar yatak da artık şişmiş tane. He?
Vereyim mi bir yastıkta? Sabah uyandığında belim bıkınım deme.
Yastık verecek misin? Ver vallahi Saniye. Kız çıkar ha Saniye. Vallahi boynum düşüyor sonra horul horul horluyorum. Seni de uyutmuyorum sabaha kadar.
Al bakalım şöyle. Rahat rahat. Şöyle. Sabah da olsun. Sana bir şey yapacağım.
Pişi. Saniye. Pişi mi yapacaksın bana? Ya ne oluyor Saniye? Pişi yapıyorsun. Daha düne kadar beni hurlara yolluyordun. Yoksa ben ölecek miyim sen yok?
Ay ağzından yel alsın Gaffur. Ya seviyorum. O da suç oluyor ya.
Tamam sev sev ha. Vallahi çok güzel seviyorsun. <laughs>
Ya seviyorum, seviyorum, seviyorum. Bak senin aklına nasıl geldi o üzümün hüviyetini çıkarmak? Sen yok musun sen? Allah.
Nasıl mutlu oldu ama değil mi Saniye üzüm gözlüm? He?
Olmaz mı? O kadar mutlu oldu ki gözleri parladı benim üzümüm.
Allah babası kurban olsun onun üzüm gözlerine. Üzümüm benim, mutlu olsun.
Gaffur, Allah senden razı olsun. 1000 tane hata yapıyorsun. Bir kere düşünmüyorsun. Beladan belaya koşuyorsun. Halt üstüne halt yiyorsun. Ama şu kalbin var ya, şu kalbin. Pamuk gibi.
Çukurova pamuğu gibi değil mi Saniye? Ey Çukurovalıyız. <laughs>
<laughs> Allah Allah. Salak salak şakalar yapma ya.
Öyle yap. Niye kız öyle dedim gülesin ha.
<laughs> Ne var? Şurada iki şey yapacağız.
Ya sev sev.
Ya doğru durmuyorsun, seveceğim hiç.
Vallahi doğru duruyorum, sev beni.
Hemen yapıyorsun, yok ya vallahi.
Vallahi çok güzel konuşuyorsun ha kız. Saniye, kumru gözlüm. Ben iyiysem senin sayende biliyorsun değil mi? Sen beni iyi bir adam yaptın. Hem evimin sultanısın hem de kalbimin sultanı. Vallahi. Vallahi ben iki tane hazine kazandım. Siz benim hazinemsiniz ha. Güzel gözlüm. Hı?
Anne, baba.
Hı?
Gel üzüm gel.
Gel. Gel kızım.
Gel kurban olayım gel. Gel atla.
Uyku tutmadı, gel gel.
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 Bu gece üçümüz uyuyalım mı?
Gel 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 yatak tabii.
Uyuyak tabii gel.
Bak annem bize yastık da verdi bana. Bir tanesi sana vereyim gel. Gel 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 gel. Oh.
Anam ayakları çok üşümüş bunun. Çabuk ısıtak kapı çabuk.
Vallahi. Şimdi bakam hele bakam hangi ayağı üşümüş hele. Hangi ayağı üşümüş.
Durun baba.
Olmuş. <laughs>
Durun.
Vallahi.
Durun, durun ısındım. Hediyemi düşüreceğim.
Ne hediyesi?
Ben de size hediye hazırladım.
Ne hazırladık?
Bak baba adında ne yazıyor?
Gaffur.
Anne sen de oku.
Anasının adı Saniye. İzi? Sen ne yaptın annem? Resmi evrak ya bu.
Kurşun kalemle yazdım. Biraz böyle dursun. Doya doya bakayım sonra silerim söz.
Ah, tamam, tamam. Ah Allah'ım.
Allah üçümüzü hiç ayırmasın anne.
Amin annem, amin. Amin.
Ben büyüyünce de ayırmasın.
Ay, güzel kızım benim.
Nasıl?
Güzel kızım benim. Ama vallahi biz seni burada gıdıklar sabaha uyursan. Vallahi gıdıklar.
Hemen gıdık alıyor hani babası gibi.
Vallahi ben de gıdıklanıyorum. Vallahi ben gece horluyorum, haberiniz olsun ha. Öyle. <laughs> Vallahi ben çok gıdıklanıyorum ha.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.